TEM Otoyolu Kocaeli geçişinde kontrolden çıkan hafif ticari araç, bariyerlere çarparak takla attı. Ters duran araçta üç kişi yaralandı. Kaza, TEM Otoyolu Hereke mevkii Körfez geçişi, Ankara istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, sürücü H Ç'nin direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıkan otuz dört U K altı bin yüz seksen üç plakalı hafif ticari araç, beton bariyerlere çarparak takla attı. Ters duran araçta bulunan üç kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri, iki yaralıyı ilk müdahalenin ardından ambulansa aldı. Araçta sıkışan bir kişi ise itfaiye ekipleri tarafından çıkarıldı. Toplam üç yaralı ambulansa alınarak hastaneye kaldırıldı. Kazayı yara almadan atlatan yolcular ise çaresizce eşyaların önünde oturarak bekledi. Kaza sebebiyle TEM otoyolunun Ankara istikametinde aksama meydana geldi. Aracın yoldan kaldırılması ile yol eski seyrine döndü. Jandarma olayla ilgili inceleme başlattı.